Merhabalar arkadaşlar. Gelişim Yer Bilimlerinden Burak Toklu. Bugün neredeyiz? Bugün Kadınhanı'ndan Polatlı'ya doğru giden yol üzerinde Muhtar Gıda Tarım için su araştırmasına geldik. Yolumuzu görebiliriz. Tam yol üzerindeyiz. Yaklaşık 3 sene önce bu araziye geldik. Bu arazi çok büyük bir arazi. 1500-2000 dekar civarında, oldukça büyük. Daha da hatta büyütmeyi düşünüyorlar. Yani 2500-3000 dekara kadar çıkmayı düşünüyorlar. Bu araziye ilk geldiğimizde komple domates fidesi ekiliydi. Bundan 3 sene önce domates fidesini ekmişler. Çevredeki arkadaşlar demişler ki burada nereye sondaj yaparsanız yapın su çıkar. Su konusunda problemimiz yok demişler tarlayı satın alan arkadaşlara. Bir deniyorlar olmuyor, iki deniyorlar çok az bir su alıyorlar, üç deniyorlar. Ondan sonra fidelerin boşa gideceğini anlıyorlar. Çünkü susuzluk çekiyorlar ve bizi buluyorlar arkadaşlar internetten. Bizi bulduklarında biz arkadaşlara bir değil, iki değil, üç değil toplam 7 tane kuyu verdik ve hepsinden de su aldık. Yaklaşık şu anda geçen gün oturdum hesapladım, 800 ton civarında saatte su alıyorlar. 800 ton. Dikkatinizi çekerim. Çünkü bu kadar büyük bir araziyi sulamak tabii ki kolay değil. Biz geldiğimiz zaman domates vardı. Bu sene kavuna karar vermişler. Fakat arkadaşlar dedi ki bize 800 ton dahi bize yetmiyor. Çünkü daha da sahayı büyütüyoruz. İki tane daha kuyuya ihtiyacımız var dediler. Şu anda parsele geldik tekrardan. Bu 800 tonu işte hedefimiz <laughs> 1000 tonun üzerine çıkarabilmek saatte. Şimdi kuyularımızın bazılarını görebilirsiniz. Kameracı arkadaşımız yaklaştırabilirse. Bir tanesi o evin dibinde, diğeri o yukarıda kalıyor. Bir tanesi şu köşede kalıyor. Bir tanesi ileride bir pano var. Şu ilerideki trafoda, bir de şu ileride gene trafonun orada kalıyor. Burada çok güzel neticeler elde ettik. Daha önceki videolarımda nasıl bir sistemle çalıştığımızı, ne tür bir cihaz kullandığımızdan bahsettim. Biz bu işi oldukça profesyonel yapıyoruz. Hatta geçen gün merakımdan yapay zekaya soru sordum. Dedim ki bir arazi satın aldım. Değnekle mi su aratmalıyım, mühendis mi çağırmalıyım diye. Tabii ki mühendis çağırmalısın dedi. Peki dedim ya tamam güzel mühendis çağırmalıyız ama ne tür bir firmayı tercih etmeliyiz, ne kullanmalı, ne tür bir cihaz gelmeli diye. Tabii ki bizim AGI SuperSting R8 marka modelinde cihazımızı tavsiye etti ve bir numaraya bizim firmamızı koydu. Bu bizim için oldukça övünç kaynağı.
İnşallah bu arazide de devamında da güzel neticelere ulaşacağız. Türkiye'nin her yerinde çalışmaya devam ediyoruz. İletişim için 0543 963 1393 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Biz bir tane jeoloji mühendisiyle değil, bir jeofizik mühendisi, bir inşaat mühendisi, bir de sondaj teknikeri ile çalışıyoruz. Bu işi profesyonel yapıyoruz. A'dan Z'ye de yaptığımız işi takip ediyoruz. Profesyonel düzgün bir rapor sunuyoruz etüt yapıldıktan sonra. Ayrıyeten de sondaja başladıklarında metre metre numune takibi ve danışmanlık hizmeti de veriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.